Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden hafta sonu. İbo'yla beraber alışverişe çıkacağız. Yolun karşı tarafında da köpek var. Köpek bana bakıyor, ben ona. Köpeklerden korkuyorum. Gözükmüyor ama. Neyse hadi bakalım. Ben birazcık yürüyeyim dedim. İbo arabayı çıkarmaya gitti. İlknur da arabasını uzağa park etti arkadaşlar şuraya. Ona bir bakayım dedim. Bakın köpek orada. 2-3 gündür yerinden hiç oynatmadı. Bir bakayım dedim arabasına. Evet arkadaşlar, bizler şimdi yola koyulduk. Nereye gidiyoruz? Tabii ki alışverişe ve taze ekmekler almaya. Kahvaltı için. Nasıl söyleyeyim? Kaufland'ın reklamlarına baktım gelmeden. Birkaç parça bir şey gördüm. Evin ihtiyacı değil ama gerekli olan şey, öyle söyleyeyim. Hani almasam da olur.
Olmasa da olur.
<laughs> Almasam da olur. Bakayım geldi mi? Yani reklam olarak geldiyse onları alayım, temin edeyim. Ondan sonra ekmek almaya gidelim. Bilmiyorum. Bakacağım işte, ekmek alacağım. Ivır zıvır bir şeyler çıkar illaki. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Umarım inşallah iyisinizdir. Siz de benim gibi sabah mı alışverişe çıkarsınız? Sabah mı alışverişe çıkmayı seversiniz?
Çoğu gece yarısı.
<laughs> Yollar sakin. Şu an evet bu yol dolu ama farkındaysanız fazla yoğunluk yok. Çünkü bugün söyleyebilirim, saat çok erken arkadaşlar. Saat 8'i 20 çeyrek geçiyor. 20 değil, şurada saat var.
İyi ki sabahın körü saat 4.30-5 değil.
Çıkalım mı bir gün sabah 4'te 5'te?
O zaman erken de, çok erken.
Evet. Bugün de boğazım <clears throat>
Hı?
boğazım rahatsız.
Öğlen vakti olduğu için olabilir. Bak biz Ömer'le buraya geldik ki bu Selgros'a.
Ben burayı pek uygun bulmuyorum ki ne gelin.
Valla ben gittim ama benim için de pahalı geldi biliyor musun?
Bana indirimli dükkanlar daha uygun sanki.
Aynen.
Burada çoğu market sahipleri alışveriş yapıyor. Toptan alışveriş yapıyor.
Toptancı yeri. Aynen.
Onlar da
Ama yine pahalı. Katma değer vergisi mi ne diyorlar, bir şey diyorlar.
vergi ödemedikleri için okey.
Ya İbo oradan hani elim boş çıkmayayım dedim. Kamerayı kendime alayım. Arkadaşlar o Selgros'a girdim. Dedim elim boş çıkmayayım. Ömer de yanımda.
Nereye park ediyorum bize?
Bir karton çikolata aldım. Bir karton çikolata 11 liraydı. Bir nereden çıktı ya? 11 euro yazıyordu. Kasaya geldik.
15 lira mı?
12,99 ödedik.
İşte diyorum ya, vergisi olduğu için.
Ödedik. Hadi ben sesimi çıkarmadım. Dediğim gibi Ömer yanımdaydı. Tamam dedim, alayım dedim. Dışarı çıktım. Oğlum dedim bu niye böyle oldu? Hani yerinde rafta farklı fiyat, kasaya gelince ödemeyi yapınca farklı fiyat. Anne diyor vergisi. Steuer dedi herhalde bu.
Hı hı.
Vergisini de dedi alıyor. Ne alaka? Ben marketlerden o aldığım çikolata da şey arkadaşlar, Kit Kat. Kartonla, orada dediğim gibi kartonla satılıyor. Dedim alayım bir karton. İçinde 24 adet var. Oğlum ben taneli alıyorum, yine uyguna alıyorum ve böyle hani şeyi vergisini şutayasını benden almıyor, kesmiyor diğer marketler. Anne burası böyle deyince bir şey diyemedim. Neyse dedim, olsun, can sağlığı olsun dedim ve bir daha dedim zannetmiyorum oraya gideceğimi çünkü bir de arkadaşlar bavul vardı orada. Bu büyük bavuldu, en büyükleri, arkana çekmeli. Ya şeyde rafta 88 euro, 89, 80 euro öyle fiyatlar yazıyor. Ama iki yazı koyulmuş. Bir 100 küsür, 105, 110. Bir de en aşağısında da 80 euro mesela diyelim. İki fiyat var. Büyüklüğüne göre bavulun. İç hacmi büyük olanlar, küçük olanlar var. Oğlum dedim bu fiyatın hangisi, yüksek olanını alacaksın anne diyor. Hani 80 euro yazanı değil de 100 euro yazanı. Neden? Orada diyor onun hani şey ne dediği bu? Hani
Ben yoktum.
Çıkış parası, satış parası, bir de vergisini koyuyorlarmış üstüne. Aynı bavulu ben bakıyorum dışarıda 50 euro.
Ya dediğim gibi toptancı.
<laughs> Aynen. O yüzden yok, bana göre değil orası. Pahalı geldi. Her neyse, bizler şimdi geldik. Alışverişimizi yapalım. Evet, İbo ne kadar arabadan inmek istemese de
İndirdim beni. Sen torbayı niye aldın yanına?
oraya arabaya koyacağım. Koymayayım mı? Al.
Buradan burası ya.
Hadi gel bakalım, arabamızı da çekelim. Şu boşta sanırsam. Bakayım güzel gidiyor mu?
Oradan gene
Güzel gidiyor mu diye bakayım da ilk önce. Kalite kontrol bir yapayım. İnşallah asansörler çalışıyordur.
Çalışmıyorsa kalırsın içinde yani ancak.
Ve aşağıda da arkadaşlar müzik çalıyor.
Geliyor oraya kadar.
Evet. Neyse, belki aşağıda çekemem.
Buradan çek.
<laughs> Aynen. Burada da bir şey yok ki çekeyim.
Var.
Sizinle arkadaşlar arabada bir konuyu konuşacağım. Bakalım, ilk önce alışverişimi yapayım. Var mı müzik? Heh, yokmuş. Evet, müzik var. Kirsch 1.19 100 gramı.
Onlar da kulaklar mı?
Evet arkadaşlar, yaz ayına giriyoruz. Güzel meyveler şöyle sıralamışlar. Çilek 7.50. Şalesi mi? Kilosu mu? Kilosu 7.50. Heidelbeeren 750 gram şalenin içinde 4.49. Kayısı aprikoze 1 kilosu 2.99. Güzele benziyor. Alayım mı şunu? Alayım. Buralar çok güzel meyve kokuyor.
Kivi 79 sent tanesi. Şalesi 3 euro. Taze soğanlar da güzel. Bıcır bıcır. 89 sent. Hı?
Maydanozun bağı 2 euro burada.
Burada.
Evet, dur fazla bağırmayalım. Bakkallar şimdi fiyatları yükseldi. <laughs>
Taze soğan da iyi bak.
Ya.
89 sent. 2 euro mu cidden? Ha, XXL olduğu için.
Bilmiyorum.
Paprika 1.99. İki tane.
Domates var mı alacak mısın?
Domatesim var.
Paprika.
Sen alır mısın?
Ne paprika mı? Ne yok?
Kamerayı.
Ha, alırım.
Şöyle durayım ben. Gelin, ben böyle gidiyorum.
Bak patates de güzel. Türkiye'de 35 liraydı havuç. Patates var mı?
Müzik var. Evet. İki tane de bulaşık makinesi için alayım. 8.99. Evet, alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Hiçbir şey almayacağım dedim. Yine iyi. Fazla bir şey almadım.
Gene bir şey almadım.
Evet, <laughs> almadım. Şimdi şunları yerleştirelim. Bulaşık tabletini görmüştüm reklamda. Şimdi aklıma geldi. 8.99'da arkadaşlar 54 adet. 58'lik de vardı. 47'lik, 48'lik de vardı.
Ne alacak ne alacağız diye aklıma şimdi geldi.
Ben 48'li, sünger. Bulaşık süngeri alacaktım, evet.
Ah var bende, vereyim mi?
Yok yok, evde var.
Vereyim.
<laughs> Nein, istemiyorum. Alırım yine başka bir zaman.
Bak bunu da hiç kullanmadım.
Ha?
Ama onu da hiç kullanmadım ama.
Evde var kullandım. Ben yedek biliyorsun, yedek alıp koyuyorum ya eve.
Ben de arabada bazen bu tencere mencere yıkıyorum diye bırakıyorum.
Bir de Philadelphia'lar uygundu arkadaşlar. Yani reklamdı. 99 centti. Ekmeklerimizi aldık. Kayısı aldım. Şöyle sarımsaklı fırın ekmeği aldım. Margaretta pizza aldık. Böyle yani. Birkaç parça bir şey aldık.
Kayısı aldım.
Ha?
Kayısı.
Kayısı dedim. Evet, İbo'nun dediği şarkıyı bir duysanız söylediği. Evet, duy.
Yok bir şey demedim. Sıkın limonu diyor.
Dedin. <laughs> Sıkın limonu.
Hastayım ben, hastayım.
<laughs> Bir öksürdün yani, adını da şey koydun.
Aynen. Evet.
Sıkın limonu.
Aynen. Senin döşeği.
He.
<laughs> Aynen. Arabamı götürüyorum.
Arabanı götür İbo sen. Erken saatte alışverişimizi de bitirdik. Çok iyi oldu. Evet, videolarımızın baş kahramanı geldi.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Ben de hoş geldim. Şimdi arkadaşlar alışverişleri yerleştirdik. Aa, sen nereye park ettin İbo?
Nereye? Kaufland'a?
Nein, gözüküyor mu kameradan? Gözükmüyor. Şeye arkadaşlar, anne baba ve çocuk Säuglinge yani bebek gözükmüyor.
Ah, gözüküyor da.
Niye oraya park ettin sen?
Dur kız.
Özel yer burası. Yani özel demeyeyim de bebekli arabalar için, anneler için.
Şöyle gösterelim. Tamam. Sen anne değil misin?
Ben anneyim ama bebeğim yok.
Niye 3 tane çocuğun var kız?
<laughs> Onlar büyüdü ama. Hay Allah'ım ya İbo. Sen böyle bir şey yapmazdın. Bir de özellikle engelliler yerine de park etmiyordun.
Ben engelli yerine park etmedim ki ne?
Engelli yeri bak öbür tarafta, yan tarafta.
He, yan tarafı. Engelli yere park etmedim ki ne ben?
Hay Allah'ım ya.
Çocuklu yere park ettim.
İyi ettin.
Çocuğumuz da var, anne de var, baba da var.
<laughs> Bebek arabamız yok sadece.
Hayır yani eksik. Olsun, alışveriş arabası vardı.
<laughs> Doğru dedin. Evet arkadaşlar, bizler eve geldik. Şöyle kameramı ayarladım. Şimdi çocuklar daha yatıyor. Biz dışarı çıktığımızda da çocuklar uyuyordu. Hemen bir çay suyu koyacağım. Şurada da elde yıkanan tabii ki bıçaklar, kaşıklar var. Onları da hemen kaldırayım. Evet.
Size bir yorumdan bahsedeceğim arkadaşlar ama kamerayı almak zorundayım çünkü çayı tam da buraya koyuyorum, şu arka ocağa. Şöyle çay suyum kaynasın. Şöyle alayım sizi. Size bir yorumdan bahsedeyim. Hem çayımı koyayım ben. Gelen yorum arkadaşlar. İsmi de tuhaf bir şeydi ya. Bir de yeni açılmış bir hesap. Benim baktığımda, dün baktığımda 18 saat önce açılmış bir hesaptı bu. Bana yazılan yorumda neydi biliyor musunuz? Ben kendimi beğenmiş birisiymişim. Ben kendimi beğeniyormuşum. Çok havalıymışım. Arabalarım var diye arabalarımla hava atıyormuşum. İşte her gün çeşit çeşit farklı arabalara biniyormuşum. Bir gün Hüseyin'in, bir gün İlknur'un, Ömer'in, babamızın yani İbo'nun arabasına biniyormuşum. Çok havalıymışım o yüzden. Bana öyle yorum geldi. Yani kıskançlık değil de nedir bilmiyorum. Kıskançlık mı desem, fesatlık mı, hasetlik mi desem ne diyeceğimi bilemiyorum. Makinem dolu mu? Evet, boşmuş. Evet, böyle bir yorum geldi arkadaşlar. Daha dahası da var ama işte burada söyleyemiyorum. Sonuçta evet piniyorum. Bizim arabamız, çocuklarımın arabası. Alnının teriyle, akıyla çalışıyorlar ve arabalarını alıyorlar. Bu senin niye gücüne gidiyor? Daha farklı şeyler de yazdı arkadaşlar ama onları şu an söylemek istemiyorum. Yani anlamıyorum ne istiyorlar. Benim burada kimseye bir zararım yok. Kendim kendimce burada videolarımı yapıyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Az çok sizler destek veriyorsunuz, izliyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Bugüne kadar ben size birilerini şikayet ettim mi? Bir şey söyledim mi? Birinin dedikodusunu yaptım mı?
Hiç öyle bir şeylerden bahsettim mi? Bu çekememezlik, bu haset ne anlamadım. Benimle derdiniz ne? Sabaha kadar arkadaşlar hem Instagram hem de normal YouTube sayfama bir sürü yorumlar bırakmış. Ben o kişiyi engelledim, attım. Çünkü o yorumlar ağza alınacak yorumlar değil, okunacak yorumlar değil, yazılar değil. O yüzden sildim, attım. Bu sefer Instagram'a geldi. Durmadan yeni hesap açıp geliyor. Ya da bir yerde buluşalım ya da beni arasın, ben ona telefon numaramı vereyim. Yüz yüze söylesin ne söyleyecekse, maksadı ne? Bir de söylediği şey işte İbo'yla her yere gidiyorsun. İbo'ya yazık günah. Yanında taşıyorsun onu. Hayırdır, sana ne taşırım? Sana göre bir şey var mı? Senin niye zoruna gücüne gidiyor? Eğer ki sen kendin eşin senin peşine gitmiyorsa, gelmiyorsa bu senin problemin. Demek ki o kadar kıskanmışsın ki, o kadar haset etmişsin ki ta ki beni oralardan vuruyorsun. Düşünebiliyor musunuz? Ta ki bana öyle yorum yapıyorsun, anlamış değilim. Evet gidiyorum. Eşim değil mi? Neden İbo'ya yazık? Neden? Onu bir anlat bana. İbo'ya çok mu acıyorsun? Yani burada yerimin, yani öyle kelimeler konuşmak istiyorum ki kendimi tutuyorum arkadaşlar. İbo'ya yazık derken neyi kastediyor? Eğer ki çok acıyorsa nokta nokta nokta, burayı anladınız. Çok acıyorsa gelsin. Evde madem bana yardım etsin. Benim alışverişime gitsin. Evimi gelip silip süpürsün. Ben o zaman İbo'yla çıkmam. Belki İbo onunla çıkar, gezer, dolaşır. Yani hiç kullanmadığım kelimeler, artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Artık hani çoluk çocuğumdan vuruyorlar, eşimden vuruyorlar, benden vuruyorlar. Bunları yazanlar mutsuz olan kişiler, mutlu olan kişileri kıskanan kişiler benim gözümde. Mutlu olmayan kişiler. Sonra dediğim gibi eski hesabı da değil, yeni açılmış bir hesap. Durmadan da yeniliyor hesabını. Dediğim gibi Instagram'a geliyor ama o kişi mi bilemiyorum. Ama bu yorumlar hem Instagram hem de YouTube sayfama geldiğine göre aynı kişi diye tahmin ediyorum. Çünkü hemen hemen yorumlar gelen yazılar, mesajlar aynı ve aynı anda geliyor. Hani YouTube sayfasında engelledikten sonra direkt Instagram'a geliyor. Böyle bir şey arkadaşlar, yapmayın Allah aşkına. Ölümlü dünyadayız. İnsanların kalbini kırmayın, fesat olmayın, haset olmayın. Haset olmayın. Biraz güzel ve geniş düşünün, güzel düşünün, güzel düşünün ki o güzellikler sizleri de bulsun.
Hiç sizlerle de uğraşacak zamanım, vaktim yok. Evet, vaktim çok var, zamanım çok var ama cidden sizlerle uğraşmaya değmiyor. Değmiyor. Bu kadar yani. Çay suyum da kaynadı. Tabii ki bu yaptığım konuşma o kişiye gitsin. O kendini iyi biliyor. Gereksiz olan kişi. Evet arkadaşlar. Ben şimdi buraları bir toparlayayım. Karşı tezgahım yine dağınık. Orayı toparlayayım. Alışverişimin yarısını yerleştirdim. Buzluk eşyaları almıştım. Pizza falan. Onları hemen gelir gelmez buzluğa attım. Şimdi yerlerini de yerleştirdim. Gerçi fazla alışveriş yapmadım. Sizler de gördünüz ama onları bir yerleştireyim. Şu mutfağımı toparlayayım. Ondan sonra ufak ufak kahvaltımı hazırlayayım. Ben de videomu burada kapatayım arkadaşlar. İnşallah yeni bir video tekrardan çekerim şimdi, kahvaltı videosu. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.